Bir tane imam, tadil-i erkanla namaz kılmaya böyle çok önem gösteren bir imam. Bir gün öğle namazını kıldırıyor. İlk sünneti kıldırıyor, en son tahiyyata oturuyor, sağa selam veriyor, bir tane yaşlı adam görüyor. Şaşırıyor, sola selam veriyor, sonra hemen dönüyor, adam yok. Neyse, farz namazını da kıldırıyor. Farz namazından sonra sağa selam veriyor, yine yaşlı adam sola selam veriyor, merak ediyor, dönüyor, adam yine yok. Son sünnette oturuyor tahiyyata, sağa selam veriyor, yine o adam sola selam veriyor, tekrar sağa selam veriyor, adam orada. Ya diyor mübarek sen kimsin? Diyor ki beni tanımak için sana bir yol göstereceğim, bir adres vereceğim, oraya gel. Şu karanlık sokaktan geçeceksin, sonra biraz tehlikeli bir sokak var, korkutucu bir sokak var. Oraya geçeceksin ve kapısında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazan bir kapı var. Oradan içeri gir, beni orada bulacaksın. Fakat bunları yaparken cemaati de yanına al diyor. Dede çıkıyor gidiyor. İmam diyor ki cemaatine, diyor ki benle beraber gelin, böyle bir mevzu var. Cemaat de çok sevdiği için beraber çıkıyorlar diyor. O karanlık sokaktan beraber geçiyorlar. O korkutucu diğer sokağa geldikleri zaman imam önde gidiyor, bir arkasına bakıyor ki cemaatten kimse yok. Püh, kaçmışlar. İmam o imanıyla, o Allah'tan aldığı gücüyle Bismillah diyor, devam ediyor yoluna. Sonra gerçekten kapısında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazan bir kapı görüyor. Kapıyı açıyor, içerisi cennet gibi bir yer ve o yaşlı adamı orada otururken buluyor. Diyor ki mübarek sen kimsin? Ben ne yaşıyorum bu? Yaşlı adam diyor ki hoş geldin. Ben Azrail Aleyhisselam. Sen son sünneti kıldıktan, selam verdikten sonra ben senin canını çok rahatlıkla aldım, farkına bile varmadın. O karanlık sokak var ya, o sokak senin kabrindi. Seni omuzlarına aldılar, kabre kadar getirdiler. O korkutucu sokak ise seni kabre koydukları yerdi ve bütün cemaat seni orada bırakıp terk etti. Sen diyor ama imanınla o kabirde korkmadın, bu kapıyı açtın, hoş geldin diyor, burası.